Autoshow Otomobil ve Motor Festivali üçüncü kez Bağdat'ın Sindibad bölgesinde açıldı. Bu yıllık etkinlik otomobil dünyasındaki en son modeller ve teknolojiler hakkında bilgi edinmek için Irak'ın her yerinden otomobil ve motor meraklılarını bir araya getirdi. Autoshow Festivali genellikle dünyanın önde gelen otomobil üreticilerinin yanı sıra otomobil ve motor alanında geniş bir katılımcı ve uzmanların ilgi odağı oluyor. Hız tutkunları, modifiye araç severler, kendi araçlarını modifiye eden sürücüler, lüks ve spor araçlarını sergilediler. Autoshow Festivali otomotiv endüstrideki en son teknolojileri ve yenilikleri sergileme fırsatı sunuyor.
Biz bugün Kerkük'ten gelmişik, bu mehrecana katılmışıq. Ee, gerçekten e, çok güzel bir şeydi. Her yıl e, bütün takriben üçüncü mevsimde biz müşareke ediyoruz burada. Ee, çok bir e, güzel bir şeylerdi. Gençler çok katılıblar. Yani e, biz bugün gelmişik bu sayramızda Nissan e, Silvia e, sekiz yüz vardı. E, yani temenni ediyoruz her muhafazada bir böyle şeyler olsun. Gençler çok şeylerden, e, meşakilden, bir şeylerden e, uzak olsunlar.
Sürücüler hem araçlarını tanıttılar hem de birbirleriyle güç konusunda yarıştılar.
Üçüncü mevsim Auto Show Bağdat'ta biz bugün müşareke ettik. Taban bu il beyl maşallah geldikçe daha fazla kalabalık doldu. Auto Show'un demağı manası nedir? Mumayyiz sayralar, fiyat muaddele, tezvidli bir sayralar, luxury car fiyalarında. Millet maşallah gördüğünüz kimin cumhur çok kuvvetlidir. Çünkü biz indi alem seyarat ikinci riyadadır bizde Irak'ta. Ve inşallah her ilde müşareke ederiz. Ben de özüm sayramdan da bir il müşareke etmişim. Kerkük'ü temsil eden bir de fariqim temsil edirəm.
Kerküklü Türkmenler de festivale yoğun ilgi gösterdi.
Bu üçüncü yılda e, bu mehrecan oldu Bağdat Otoshow. Maşallah yani çok çok güzel gençler burada, adı aile olsun. Ee, bildiğiniz taçı Iraki haz eder her bir riyadaya müşareke etsin. Top olsun, sayara olsun, her şey isim, riyada olsun, haz eder müşareke eder. Bize bir şagaf vardı subhanallah yani ki, ki Irakiler haz eder bir cuma, hasatan cuma günü bir e, günü güzel bir, bir şeyden yani bitirsin. Ee, bu da bir zikra kaldı yani sen yarın bir gün büyük olanda o bir güzel zikra kaldı sana için gelende özüne bakanda.